Arkadaşlar. Gözde notumda varmış yani. Video altına da yazılmış. Tamam, iyi. Gözde'ye bakalım. Şimdi Gözde'ye ne demişiz önce? Bir ay önce bakmışız işte herhalde değil mi? Bir ay geçmiş. Gözde'ye ne demişiz ona bir bakalım. Ne demişiz, ne olmuş bakalım. O zamandan bu zamana ne olmuş? Evet. Gözde'ye sekiz yüz on beş, evet doğrudur. sekiz yüz elli beş hatta sekiz yüz elli beşinci sırada bakmışız. Gözde'ye ne demişiz biliyor musunuz? beş otuz ve dört ellide desteği var. O zaman öyle demişiz. beş seksen beş ve altı otuzlar demişiz. Yükselmek istediği bir yeri var. Başka bir şey demiş miyiz? O zaman bir şey dememişiz. Bir bakalım dediğimizin dışında bir şey olmuş mu merak ettim ben. O zaman öyle görünüyormuş. Şimdi Gözde'ye bir bakalım. Yaklaşık da otuz beş gün olmuş. Evet. Buyurun. Şekil A'da görüldüğü gibi hiçbir değişiklik yok. Bir ay önce baktığımız hisse yine dediğimiz gibi arkadaşlar. altı on sekiz. Ne demişiz Gözde'ye? Gözde'ye ne demişiz? Demişiz ki arkadaşlar bakın yani bunu ben beş otuz ve dört elliye kadar aşağıda seviyesi var. Hedef demişim. Hedefi beş seksen beş ve altı otuz demişim. Yani gitmek istediği yer. Başka da bir şey yazmamışım. E zaten kaç şu an? altı otuz sekizi görmüşüz. sekiz basamak fazla yapmış yani bizden habersiz. O yani başka bir şey yok. Sonra aşağı düşmüş. Şimdi e, burada da altı onu görmüş en fazla. Yani dediğimiz yerler arasında dolanıyor. Çünkü hissede öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ee, izlenim alamadığımız için onu söylemişiz. O dediğimiz gibi de olmuş. Aşağıda da zaten işte dörtleri falan görmüş. dört elli, beşleri görmüş. Dediğimiz gibi seviyeleri varmış. Bence çok, e, bir değişiklik yok herhalde. Bir bakalım tekrar. Yani yine e, nokta atışı dediğimiz hisselerden birisi. Bir ay önce ne olacağını söylemişiz. Bir ay sonra bakıyoruz yine aynı durum söz konusu görünüyor. Şimdi e, Gözde'ye şimdi bakmışken yeni haline bir bakalım. Mavide notunuz da var hocam. Bakın lütfen iki haftadır bekliyorum sırada yayının altına yazın diyorsunuz. Her yayın altına mavi yazdım artık. Yaz. O yazan sen miydin Ahmet? Ben bilerek yapıyorum bunu. <laughs> Şaka yapıyorum. Bakacağız Ahmet. Not aldım. Notum da var. Bakacağız da e, şimdi ben dün soruyorum. Yayında soruyorum. Mavi soran nerede diye. Yok, piyasada yoksunuz. Yoksunuz. E, bu benimle ilgili değil. Her gün soruyorum. Neyse bakacağız, ayrılma. Mavi notumdaydı benim. Bakacağız. Ben seni arıyordum. Evet. Şimdi Gözde'nin durumu ne arkadaşlar? Gözde'nin durumuna bir bakalım. Performansı ne durumda? Bir değişiklik var mı yani? O günden bugüne bir değişiklik var mı? Evet, burada direnç yapmış. Hala trendi aynı. Hiçbir değişiklik yok. Ama endeks yükseldiği için endeks yükseldiği için ne oluyor arkadaşlar? Alttaki destekleri biraz daha garantiliyor. Garantiliyor yani. Garantiliyordan dediğim endeks burada kaldığı sürece biraz daha buradaki destek seviyelerini garantilemiş oluyor. Ya Gözde'nin ileride gidebileceği bir seviyesi var. Güzel seviyesi var da şimdilik yok gibi arkadaşlar. Şimdilik aşağıya kadar yine önlem almak lazım. Olabilir. Buradan da dönebilir ama hala yine aynı seviyelerde. Yaklaşık kaç diyor? yüzde ona kadar.
Yukarıda gidebileceği ileride seviyesi var. Güzel seviyeleri var ama şu anda trendinde hareket ediyor. Sabır. Sabır. Sabır gerekiyor burada. Başka bir şey diyemiyorum. Ama burada da destek yapmış. Onu da söyleyeyim yani. Endeks yükseldi ya. Direnç mi yapmış yoksa? Bir saniye. Direnç yapmış burada. Burada direnç yapmış. Hmm. Yani aşağıya önlem almak lazım yine. Aşağının e, şeyini yapmak lazım. Yani hesabını, kitabını yapmak lazım. E, şimdi biz bu hisseye ne demişiz? Bayağı dört elli dört elli de bir şeyler yazmışız herhalde. Ben bir yüzde on iki gördüm tekrar. Onu yazmak lazım yani. Direnç de yapmış, kıramamış. yüzde elli ve şurada kötü bir seviyesi var. Endeks kötü olursa bence şuradaki yine önlemlerini almak lazım. E, direnç yapmış burada. Evet, dediğim gibi yüzde on iki, yüzde on iki, yüzde on üç ve yüzde yirmi ikiye kadar gelebileceği seviyesi var mı? Var. Şu hareketleri tekrarlama olasılığı var. Çünkü trendi bu arkadaşlar. Ha bu burayı kırar, üstü kırar. O zaman yükselişten bahsedebiliriz ama şu anda yapma niyeti yok gibi. Şu anda hala biraz böyle kalacak gibi. Yani biraz sabretmek, e, sabretmek gerekiyor. Yani bu hissenin ileride yükselişi var mı? Var. Güzel yükselişi var mı? Var. Ama sabretmek gerekiyor. Ne zaman yapar? İşte buralarda oyalanacak. Yani muhtemelen şöyle bir şey beklentim şu yönde benim. Yani burada tutar. Tamam, belki buradan aşağı düşmez. Buralarda oyalanır belki. Endeks düşmezse buralarda oyalanır. Ama bir bakmışsın buraya gelir. Buradan desteğini alır. Ondan sonra biraz da burada oyalanır. Sonra gider hedefine. Yani şu trende girebilir. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla her zaman buraya kadar önlem alınsa fena olmaz. Evet. Her zaman buraya gelebileceğini düşünerekten buraya para ayırmak lazım. Bence yani. Evet. Ya zaten en kötü yerden alsan bile e, trendinin direncine gitse kârdasın yani. O yüzden acele etmeye gerek yok gibi. O yüzden bütün parayla arkadaşlar borsaya girmek, bütün paranızı hemen bir seferde bitirmek çok mantıklı değil borsada. Şimdi e, durumu izah ettik sanırım. Bence hiçbir değişen bir şey yok. İleride güzel seviyesi var. Yani mevcut seviyesinden yaklaşık yüzde doksan kadar prim yapabileceği bir seviyesi var mı? Var arkadaşlar. Orası da şurası teyit ediyor mu acaba? Ona bir bakalım. Evet, teyit ediyor arkadaşlar. Burası da teyit ediyor. Teyit ediyor. Hemen hemen buralar. Evet, belki biraz fazla olabilir, eksik olabilir. Bir şey diyemem ama teyit ediyor. Evet. Teyit ediyor yani. Şöyle bakıldığı zaman teyit ediyor göründüğü gibi. Şimdi e, ileride ileride ne zaman Allah bilir. Yani ona ben bir şey diyemem şimdi. E, yarın da olur. Bir ay sonra da olur yani. Sabır etmek gerekiyor. Bu hisse böyle bir hisse. Evet.
Şimdi saati yok yani. Günü saati yok arkadaşlar. Önceden haber verme şeyi de yok. <laughs> Evet. Yani önceden haber alırsın aslında ama nasıl alırsın biliyor musun? Teknik analizci olursun, sinyallerini takip edersin. Günübirlik. O sinyal artışında anlarsın zaten. Ben mesela bakıyorum onlara, anlıyorum yani. Ama her gün bakmak lazım yani. Her zaman bakmak lazım. Şimdi ee, bunu biz niye böyle incelttik? Bir şey yaptık ama. Neyse arkadaşlar, e, Gözde'nin durumu bu. Aşağıda gelebileceği hala seviyeleri var. Yukarıda e, alınması gereken önlemler var. Belki buradan döner ama aşağıya da kaydırabilirler endeks kaynaklı. Endeks bir düzeltme yaparsa sağlam. Bunda da olabilir. İleride güzel seviyesi var. Yani hissenin yönü yükselişte ama aşağıda kayabileceği seviyelere önlem almak gerekiyor. Durum bu yani. Söylemek istediğim bu. Hisse düşecek demiyorum. Aşağıda kayabileceği seviyelerden bahsediyorum. Düzeltme yapabileceği seviyelerden bahsediyorum. Evet. Son durum bu arkadaşlar. yüzde doksan nereye mi geliyor? Bir bakalım nereye geliyor. Ya burada bir yüzde yetmiş beş görünüyor. Bu trende girerse yüzde doksanda yapabilme kapasitesi var. İşte bakın şu trende girecek. O trendin sonuna kadar da gidebilir diyor. Burada trendi var bunun. Yani yüzde doksan veriyor. Belki şu, şurayı yapar. Orayı yapmaz da burası. Ya aslında yüzde doksan da gerek yok. Yani on liralar görünüyor. Yani ileride öyle bir gitmek istediği yeri var. Yazalım ama orada bakarız. on lira olur, fazlası olur, eksiği olur, e, gidiği olur. Bakarız orada. Yani o civarlar. O civarlar. Evet, on lirayı da yazalım şuraya. İleride. Şu anda neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Şu anda e, bu trendten bağımsız bir trendde takılıyor. Aşağıda gelebileceği yüzde kaç dedik? E, hemen onları da teyit edelim. Hemen ufaktan. Zaten yüzde on iki ve yüzde hani yüzde yirmi beşe kadar gelebilir. yüzde yirmi üç, yüzde yirmi beş gelirse oralara gelir yani. Ha, endeks iyi olursa, yükselişine devam ederse belki o en alt seviyeye gelmeyebilir. Orada dersin ki artık endeks de yükseldi, bu hisse artık buraya kadar gelmez diyebilirsin. Şimdi yüzde on dört dört seksen beşler diyor. dört seksen. yüzde yirmi beş nereye denk geliyor? yüzde yirmi üç. Yani dört kırklar filan. Ya hemen hemen dediğim yerler arkadaşlar. Ben de ne demişim? dört elli demişim. dört elli demişim herhalde. Evet. dört yirmi mi demişim? Bir saniye. Nerede o? Gözde. Ha, beş otuz ve dört elli demişim arkadaşlar. Aynı aynı. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik yok. Burada belki şu beş otuzda bir yanılma payımız olabilir. Bir saniye ona bir daha bakalım. yüzde on iki beş lira diyor ya. beş, beş lira görünüyor. Şu anda beş lira görünüyor. Oraya biz bir beşi de ekleyelim mi? beş lirada bir desteği daha var. Ara destek. Onu da ekleyelim. Yani gelirse kötü yerleri buralar. Onu demek istiyorum. Yukarıda hedefleri olan hisse. Peki geçiyorum bu hisseyi arkadaşlar. Çok uzatmaya gerek yok. Gözde'yi geçiyorum. Sıradaki hisseden.